Bu güzel günlerine şahitlik etmeleri için Vahit Demiröz, Osman Okumuş, Ramazan Gürbak, Fatih Yıldız, Mehmet Demir, Adem Aydoğar, Ahmet Sümbül, Erdoğan Er Yılmaz, Dursunlar, Hayrettin Arslanhan, Latif Öztürk, Hilmi Doğru beyefendileri de davet ediyoruz. İl Başkanımız Muhammed Aydoğar beyefendi de davet ediyoruz. Efendim hoş geldiniz.
Geriye çıkar mısın?
Aldığı kadar. Ekle yapıştır yapar.
Kıymetli misafirlerimizi biraz daha açılabilirsek. Sizden ricam lütfen.
Hemen beleş fotoğraf çekmeye geldin değil mi?
Parasını alıyorsun. Canım telefonla çekelim.
Kıymetli davetliler, Dulkadiroğlu Belediye Başkanı Yardımcımız Resul Arslanhan'ın kıymetli oğlu Alperen Arslanhan ve kıymetli gelini Mukaddes Beştepe'nin düğün törenlerine, nikah törenlerine hoş geldiniz diyorum. Rabbim çiftlerimize iki cihanda da mutluluklar ve huzurlar nasip eylesin. Şimdi sizlerin huzurunda, şahitliğinde, şahitlerimizin şahitliğinde, davetlilerimizin huzurunda nikah merasimine başlıyoruz. Öncelikli olarak Mukaddes Beştepe kardeşimize soruyoruz. Kendi özgür iradenizle hiçbir etki altında kalmaksızın Resul oğlu Alperen Arslanhan'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ve siz Alperen Arslanhan Beyefendi, siz de herhangi bir etki altında kalmaksızın özgür iradenizle ömür boyu Rüstem kızı Mukaddes Beştepe'yi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Tüm şahitlerimize ve davetlilerimize hep birlikte soruyoruz. Mukaddes Beştepe ve Alperen Arslanhan kardeşlerimizin evliliklerine şahit oluyor musunuz?
Allah hayır etsin, şahit oluyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin, şahit oldum.
Şahidiz. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin.
Şahidiz. Allah hayırlı eylesin.
Şahit olduk. Rabbim iki cihan saadeti nasip eylesin.
Rabbim hayırlı mübarek eylesin, şahit olduk.
Şahit oldum. Allah hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Şahit olduk. Her iki tarafa hayırlı uğurlu olsun.
Şahit olduk. Allah'ım hayırlı eylesin inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, şahit olduk.
Şahit oldum. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Allah iki tarafa da hayırlı uğurlu etsin, şahit olduk.
Şahit olduk. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Şahit olduk. Allah hayırlı uğurlu eylesin.
Tüm misafirlerimizin ayaklarına sağlık. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız.
Evet, e, Allah'ım hayırlı mübarek eylesin. Rabbim kalplerine ülfet ve muhabbet versin, ayrılık vermesin inşallah. İki cihan saadeti diliyorum ve imzaya başlıyoruz. Buyurun.
Tamam.
Bayrak takdimi yapacaktır efendim. Teşekkür ediyoruz.
Şey mi? Evet, ben oradan dönemem, ben yüzümü dönmem lazım. Tüm misafirlerimize hayırlı akşamlar diliyoruz. Biz de adettendir. Yeni evlenen genç çiftimize şanlı Türk bayrağımızı ve Kur'an-ı Kerim e, emanet ederiz. İnşallah bu dünyada rehberleri ahirette de kurtuluşlarına vesile olsun. Onlardan doğacak nesiller de kendileri gibi tertemiz devletine, milletine bağlı, Allah'ından korkan iyi bir kul, anne babasına da vefalı birer evlat olsun. Rabbim iki cihan saadeti nasip etsin. Her iki ailemize de hayırlı mübarek olsun. Başkanım bir aile fotoğrafı alalım. Ortadan alalım.
Gelin ve damat
Tamam.
Evet, imzalar tamamlandı. Biz iki cihan saadeti diliyoruz. Evlilik aslında hayata atılan ilk adım.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam nikahla toprağa adım atıldığı zaman bütün günahlar ağacın yaprakları gibi dökülür, yeni bir hayat başlar. Bu da mukaddes ve Alperen kardeşlerimiz için bir şans. Ben Kur'an'ın gölgesinde Allah'ın razı olacağı bir evliliği, bir mutluluğu, bir huzuru ölünceye kadar aynı yastıkta beraber kocamalarını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Büyüklere düşen vazife yeni kurulan evliliğe müdahale etmemektir. Onlara daima yardımcı olmaktır. Evlenen kardeşlerimize de tavsiyem, küçük hatalarda birbirlerini affetmeleri, görmezden gelmeleri, büyük hatalarda da yuvanın dışına çıkmadan güzel bir şekilde karı ve koca birbirinin rakibi değildir. Karı ve koca bir bütündür. Bir kişidir sadece. Bu düşünceyle, bu inançla yuvalarını devam ettirmelerini, yuvaya kimseyi müdahale ettirmemelerini bu yuvanın kalıcı ve huzurlu olması açısından önemlidir diyorum ve ömür boyu mutluluklar diliyorum. Aile cüzdanını da evin asıl sahibine, mukaddes kardeşimize teslim etmesi için bizim de üstadımız olan ve Resul Başkanımızın da dostu olan Osman Okumuş Başkanıma takdim etmesi için takdim ediyorum.
Çok değerli Dulkadiroğlu Belediye Başkanımızın bu nazik e, düşüncesi için çok teşekkür ediyorum başkanım. Ben de nikah kıymayalı beş ay falan <laughs> oldu. Ee, ama heyecanlandım. Çok teşekkür ediyorum. Dulkadiroğlu Belediyesi'nin bu samimi ekibiyle birlikte bu düğünde olmaktan memnunum, gurur duyuyorum. Bu güzel çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. Allah aynı yastıkta sizleri kocatsın. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Aile cüzdanını ben de hanımefendiye takdim ediyorum. Buyurun, hayırlı olsun.
Biz e, Dulkadiroğlu Belediyesi olarak bir fincan takımını hediye ediyoruz. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı olur. İnşallah iki fincan kahve içerler, seksen yıllık beraberlikleri olur. Rabbim hayırlı eylesin inşallah.
Kaldıralım.
Açılırsa.
Şöyle geri.
Gel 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 gel.